Sayın Aygün.
Teşekkür ederim başkanım. Kamuda çalışan işçilerimiz bizim baş tacımız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman sendikanın yanındayız, yanında olmaya devam edeceğiz. Türk İş kamuda altı yüz bin üzerindeki işçinin hakkını savunuyor ama ülkeyi yönetenler kulaklarını tıkamış duymuyorlar. İlk altı ay içinde yüzde elli oranında zam yapmasını talep etmişlerdi. Ancak Türk Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşvereni Sendikası oldukça cimri davranmışlar ve e, ilk altı ayda yüzde on altılık bir zam teklif etmişler. Savunma sanayi bizim bel kemiğimiz. Bir işçinin elimdeki bordrosu var. Tam otuz beş bin beş yüz yetmiş bir liralık bir maaş alıyorlar. İnsaftır. Savunma sanayinin bel kemiği olan bu sendika çalışanlarımıza kulaklarınızı tıkamayın, açın. Savaşta her yerde savunma sanayinde bunlar var. İşçilerin sesi olun ve işçilere gerektiği hakkını verin diyoruz. Ve geldiğimiz noktada kendileriyle pazartesi görüştüm. Onların sesi olacağımı ifade ettim. Arp İş'e buradan sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partisi yanınızda. Savunma sanayinin her zaman bizim bel kemiğimiz, baş tacımız diyorum. Tank paleti yok ettiniz.